Ağaçlar çok önemli.
Başlayacak çekme. Başlayacak mı?
Ya başlayayım işte. Konuşuyoruz işte. Konuştuğumuzu alabilirsiniz yani dediğimiz gibi.
Tekrar o az önceki söylediğini söyle.
Evet. Ağaç konusunda gerçekten e, benim ilgim, sevgim çok fazla. Çünkü ağaç deyince hayat akla geliyor. Su ona bağlı, hava ona bağlı, toprak ona bağlı değil mi?
Erozyon.
Yaşam, yaşam ona bağlı.
Çevre yeşilleniyor.
Ormanlık aslında ülkemizin hemen hemen yaklaşık yüzde elli üç orman olması gerekirken daha fazla.
Çek kızım çek.
Şu anda belki yüzde yirmi üç orman.
Hatıra olur, çek şöyle.
Ülkemiz sadece ormanlar burada var. Ve Uşak'ın en çok yüzde yetmiş orman olan yer Banaz'ın havalisi. Onun için biz de bunu ne yapıyoruz beraberce? Bir katkıda bulunmuş oluyoruz. Yani burada biz halk eğitim merkezi olarak da hatıra ormanı yaparak, dikerek sizinle beraber böyle bir orman kazandırmış oluyoruz.
Poz verecek.
İnşallah dediğimiz gibi her dalında kuşlar konacak, değil mi?
Poz verecek bak. Başka abi.
Ne bileyim böyle el ele tutuşan böyle gençler, çocuklar dolaşacak buralarda.
Ben evim yok, ben evim yok. Veya da kızım çocuğum falan yok mu?
Ee, güzel bir gelecek olacak inşallah.
Neyi poz verdin?
Ama dediğimiz gibi
Tamam.
Var var.
evet.
Doğru.
Kalk kız.
Sakın.
E, fidan dikerken çek.
Olsun bak adamlar poz verdiler. Allah Allah. Herkes Geç.
Ya.
Şşt, geç bakayım.
Veriyorum ben veriyorum kızım, çek diyorum, çek kızım.
Evet. Şimdi burası köy olarak gelince mi ekip nereden?
Bana.
Banaz, Ahat köyü. Köylerin hepsi Ahat ağırlıklı burada.
Bana söylüyor bana. Bay bay bana söylüyor.
Banaz köyü Ahat'la. Yeşilyurt. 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 Evet, evet.
Ayşe gel Ayşe.
Adı da Yeşilyurt değil mi? Ahat da öyle tabii tarihi bir yer.
Ayşe şöyle duram. Evet.
Abi hani siz diktiğiniz şeyde, diktiğiniz yerde.
Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de en güzel yerlerden biri Banaz.
Gelin şöyle. Allah gelin şöyle.
Neden? Ana yolu üzerinde bir yer.
Lan maksat öyle de olacak.
Yeşil Banaz adıyla.
O
Gel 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 Asiye
Bu
arkadaş çeksin.
gel.
yeşili yeşillendirmek, daha yeşillendirmek kimin
Ben çek.
Fidan yana fidan buraya fidan.
elinde?
Gidelim gene.
Hepimizin elinde.
Gidelim gene.
Çok fidan şöyle gör.
Evet. Onun için
Ömrümüzü fidan yeşil dikmeye gidiyor. Evrende de de iş, şey orman işçisiyik biz.
evet, evet, evet.
Orada da fidanı biz yetiştiriyoruz.
Fidanı el almıyorum.
Çoğumuzun doğmadan önce altmış dokuzlu yıllarda, altmış altılı yıllarda orman dikiliyordu.
Kızamaz tamam mı? Bir şey değil. Dediği anda kendisi yanar. Ben yanmam.
Yol boyunca vardır hala o ormanlar.
O yanar.
Tabii onlar ben belki oralar nasip olmadı, okuyordum ama e, eşim olsun, yakınlarımız olsun oraya yetiştir.
Tamamdır.
Şimdi içine girmez görünen ormanlar var.
Çektim.
Çektin mi? Ay teşekkür ederim.
Biraz önce bahsettiğimiz hastanenin yanındaki ormanda sekiz yaşında,
Ben de bay bay ediverin.
Hı?
on sekiz yaşında orman gibi görünüyor.
Tamam. Hı hı.
O açıdan bence
Bayramı da. Bayramı unutmayın.
ağaç su kaynaklarını besliyor değil mi?
Sen de çekelim.
Hep